Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben WildHowl. LoL videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün LoL'de, dereceli üst koridorda Warwick oynayacağız. Şimdi rünler ekrana gelsin. Tamam, rünleri de gösterdiğime göre karşımızda kim var? Xin Zhao var. Bundan önce bir tane video atmıştım, onu ezmiştim. Bakalım bunu ezebilecek miyiz? Tabii ilk öldük, ondan sonra toparladık falan filan, Inter Milan diyelim. Yani Xin Zhao alabiliriz. Kastırmazsak. Ormancı Ekko. Ekko sıkıntı ya. Bizde Malphite ormancı tabii. Malphite ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun canım benim? Canım gitti lan, şuna bak ya. Ben tanklarımı unuttum. İstediğimizi aldık. Tamam ya. Ben bunu yerim ya. Çok güzel sıçrasını aldık. Çok güzel. Öncekinde W E açmıştım. Ondan dolayı hatamız vardı. Çünkü biliyorsunuz hareket ve saldırı hızı veriyor bu W bize. İkinci seviyede W açmak daha mantıklı bu arada. Şimdi 3'te olduk. Buna dalmak isteyeceğim. Yanlış yaptın kanka bu arada. Tamam, easy peasy diyelim. Bariyere gerek yoktu bence de, ne olur ne olmaz. Havaya sıçradım, orada CC yedim. CC yediğim anda sıkıntı olmasın diye. Aa, bir de minyon alabilirsek. Şurayı ittirelim biraz. Alamıyorum lan minyon. Şuna bak. Minyon alamadık. İttirdik, çıkalım.
Zaun olduğunu mu sanıyorsun? Kanıtla o zaman.
Zaun geldi. Hiç şu an insanla uğraşamam biliyor musun Ekko? Hiç şu an. Hiç. İyi hadi. Şeyini aldın. Karasını aldın. Şimdi defol git.
Mid. Dikkat. Ekko sende. Sen direkt bana alacaksın ha. Akıllı adam seni. Ama benim bariyerim yok. O yüzden ben de fazla şey yapmayacağım. Ona bir dodge. Şöyle. Adam sanıyor ki beni alabilecek. Alamaz ki. E'mi bekletiyorum da çünkü bana şey veriyor. Kalk yani sağ konuşabilsem bir de bana şey veriyor. Hasar azaltma he. Saldırı azaltma diyecektim de. Şöyle lane'i dondurduk mu? Tamam. Bir tane video var. Maymun adamı öldürdü. Daha çok güçlenmek istiyor maymun. Ne yapabilir? <laughs> Lane'i dondurabilir. O video geldi. Ve bu da bana gelecek galiba. Malphite. Tabii güçlü koridorun kokusunu aldı. Ya sen daha 6 değilsin. Benim de şeyim yok ama bariyerim yok. Ay şey. Tutuşturu aldı. Tamam. Ben buradan direkt çıkayım çünkü Ekko buranın kokusunu almış olabilir. Direkt şu çalıda bir base atarım. Şuradan kaçıyormuş gibi yapacağım. Şuraya gireceğim. W basıp da alacağım. Burada bekleyeceğim. O da lane'i donduruyor ama. Sen öldün ki. 20 saniyeye ultim var. Bariyerim hazır, bir şey olursa. Oo. Bu kadar basit ya. Hemen CTRL 6 yapalım. Bak ultisiz kesiyoruz artık. Ultimize gerek yok. Evet öldün sen. Hala öğrenemedim lan benim. Ultim harcamayacağım buna ya.
Bir rakip katledildi.
Az kaldı. Dakika 10'da item bitecek.
Takımından biri katledildi.
Çok güzel. Zed'i de alırsak. Ben Xin Zhao'ya gidiyorum. Güzel ya, 6'ya 0 oynuyoruz. Oo, Ozet ne öyle? Beni coştursana bir.
Ultiyi boşalttık ya. Ultiyi boşalttık. Yapacak bir şey yok. Tuz. Geleceğim mi? Ya sen beni çalıya girerek alabileceğini sanıyorsun ya. Bak hiç ultiye multiye gerek yok bunu almak için. Direkt dümdüz dalacaksın yani.
Takımından biri katledildi.
Şimdi biraz kuleye oynayalım. Kill köpekliği yapmayalım. Zaten 7 tane killimiz var, maşallahımız var. Ben buradan Tiamat'ı tank kasmayacağım bu arada. Çok güzel. Çok güzel. Akali'yi de kastırdık.
Takımından biri katledildi.
<laughs> Çok iyi lan. Şimdi ben bu bota yardıma gideceğim. Kurt bota inecek, tamam mı? İnşallah tutan batan bir şey yoktur. Kurdunuz geliyor, sakin olun. Kule. O Ekko buradan çıktı. Ekko buradan çıktı. Bunu öldüreceğim ya direkt. Seni istiyorum ya, sende var. Tamam, bunu aldım.
Destan yazdı.
Çok güzel.
Bir rakip katledildi.
Ben zerre gideceğim ya. Şu an ölmedik lan. Ne güzel bir maç. Ölmüyoruz. Ama gördü. Çok güzel. Çok güzel.
Takımından biri katledildi.
Yani Zoe maçlarından sonra bu maç var ya. Bal bal. Vallahi ya.
Takımından biri katledildi.
Zoe maçlarından sonra bu
Asıl.
ultim de var. O MF'i kimse elimden kurtaramaz.
Kulen yerle bir oldu.
Aa, bariyer basmadım.
Destan yazdı.
CC'ye yakalandık mı tek yeriz biz. Öyle bir sıkıntımız var şu anda. Ah beni niye attın ya? Tamam, ejderi alamadık. Çaldırmadık da çok güzel. Bir kere nazar boncuğumuz var. Şimdi ne alacağım biliyor musunuz?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Çık çık, item bitti, çık. Hadi birilerinin canlarını azaltın. Seni bir kurtarayım ben şöyle. Tamam, çok güzel.
Katledildi.
Koku alıyorum.
Bir rakibi katletti. Bir rakip katledildi.
Çok güzel ya. Kör bir R attım orada ama. Hadi alamet alalım. Biraz cana ihtiyaç.
Buraya kadar. Bir rakibi katletti.
Ah be. İki defa öldük. Olmadı bu ya. KDA düşüyor. Şu tren güvencesi sağladıktan sonra hiçbir sıkıntı olmayacak. Hadi sen de. Hadi sen de. Hadi Malphite. Tamam, çok güzel oldu. Mid'den açacağız o zaman. Bunu mid'den açacağım. Şu kaç saniye? O 131 saniye. Muhtemelen.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Dikkat et. <laughs> Sıçrattı direkt. Alamet biraz boşa gitti ya. Gel ejderim. Çık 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 çık. Ejder'e gel. 3 saniye ulti var. Zed'i tutacağım. Kaçıyor Zed. Kaçma lan.
Bir rakip katledildi.
Aa, bunda şey vardı ya. Ultimi engelledi.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin. Bir rakip katledildi. Aman vermiyor. Rakip aman vermiyor.
Ultim onu harcamayacağım. Baron fight'ında harcayacağım onu ya ultiyi. Eğer çok zorlarsa.
Rakip durdurulamıyor.
Tamam. Çok güzel. Şu önemli benim için. Sen şaka mısın?
Bunlara kadar.
Ya. Koş oğlum. Ah be. Öldürdüler.
Katliam.
GG. S. Kurt rap diyor. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.